Arkadaşlar hepinize iyi günler. Ee, yeni bir video serimizle karşınızdayız. Bugünkü konumuz e, kaçak yollar ile Avrupa ve Amerika'ya gitmek isteyen insanlarla alakalı. Bunları maddeler halinde e, açıklayacağız, ele alacağız. Hepinize iyi seyirler. Birinci konumuz Suriyeliler. Arkadaşlar bilindiği üzere e, Suriyeliler savaştan sonra ülkelerini terk etmek zorunda kaldılar. E, milyonlarca e, Suriyeli Türkiye'ye sığındı. E, bunların işte büyüklü küçüklü gruplar halinde Avrupa'ya gitmek için yani birçok yol aradılar. İlk geldikleri zamandan beri. Ee, özellikle Türkiye'de son iki yılda meydana gelen ekonomik sorunlar nedeniyle e, Suriyelilerin Avrupa'ya gitme isteği daha çok arttı. Daha çok yollar aramaya başladılar. Bir yandan da e, Türkiye Avrupa ile anlaşarak yani bu göçleri durdurma kararı almıştı. <clears throat> E, bundan devamın, yani bunun devamında ise e, botlarla özellikle bundan birkaç yıl önce sürekli haberlerde gösteriyordu, görüyorduk. E, botlarla geçmek isteyen insanların yani botların batması sonucu yaşadığı facia, facia, kötü olaylar oldu. Maalesef yani çocuk olsun, kadın olsun, erkek olsun bayağı bir kişi vefat etmişti o zamanlarda. E, Suriyelilerin bir gitme yönlerinden bir tanesi de e, yani Yunanistan üzerinden gitmeye çalışıyorlar genel olarak. Yani Yunanistan'da eğer ki ormanlık alanlarda yakalanırlarsa yani biraz Yunan yetkililerinden olsun veyahut da atıyorum işte Hırvatistan'da olsun veyahut da başka yerde olsun asker ve polislerden işte biraz dayak yiyebiliyorlar. E, ondan sonra geri Türkiye'ye sınırını geri gönderiyorlar bu kişiler. Eğer ki buralarda yakalanmaz ve Avrupa merkezlerine gidebilirlerse burada da sığınma talep edebiliyorlar. Çünkü e, burada şey, e, savaş mağduru olduğu için o insanlar sığınma talepleri direkt kabul edilebiliyor. Ama tabii ki gitme konusu biraz sıkıntılı. Bununla beraber e, Suriyeliler gerçekten hani Türkiye'de yaşayan olsun veya da başka yerde yaşayan olsun Suriyeliler yani Avrupa'daki yaşamı daha çok yani istiyorlar. Daha çok yani rahat bir yaşam istedikleri için oraya gitmek istiyorlar. Tabii bu işin içinde de e, dolandırılma olayı da var. Yani üçkağıtçıların, dolandırıcıların yani bu konuya da el attığını biliyoruz. E, en son bir arkadaş vardı. Onun çalıştığı yerde bir kişi gitmek istiyordu. E, Aksaray'da bir kişi anlaşmışlar işte. üç bin dolarını, adamın üç bin dolarını alıp adamı yarı yolda bırakmışlardı. Böyle bir vakada meydana gelmişti. Tabii bu bizim bildiğimiz, bilmediğimiz kim bilir ne kadar çok vaka var. Orası Allah bilir.
İkinci bir grup ise e, Türkiye'den FETÖ soruşturması geçirenler. E, Türkiye'de yaşadıkları yani soruşturmalar nedeniyle gitmek isteyen, yani kaçak yollarla gitmek isteyen insanlar çok oluyor. Özellikle e, Meriç Nehri'ni geçtikten sonra Yunanistan ormanlık alanında geldiklerinde e, genellikle oradan video çekiyorlar. Yani Twitter'da bunu çok görüyoruz. E, direkt iltica talebinde bulunmak istiyorlar o şekilde. E, bunlar genelde siyasi sığınma talep ettikleri için yani birçoğu baş yani birçoğu başvurusu kabul ediliyor. E, bunlar da hani biraz daha gündem olursa kabul ediliyor. Eğer ki gündem olmazsa değişebiliyor, yani bazısı geri gönderilebiliyor. Bunlar da bu şekilde belirtmiş olalım. Üçüncü bir grup ise normal Türk vatandaşları veyahut da Kürt kökenli vatandaşlar olsun. E, normal Türk vatandaşlarından yani kaçak gidenlerin haberlerini görüyoruz. Sosyal medyada genellikle bunu görüyoruz. E, orada yani Türkiye'de siyasi sıkıntılar yaşıyoruz vesaire diye iltica talebinde bulunmaya çalışıyorlar. Eğer ki ekonomik sıkıntılar yaşıyoruz diyen olursa yani bunu geri gönderiliyormuş. Yani deport ediliyormuş o kişiler. Bir de Kürt, Kürt kökenli insanlar, işte vatandaşlar da oraya gittiklerinde kendilerini H D P'li olduklarını lanse edip e, Kürt olduğumuz için baskı görüyoruz yalanını söylüyorlarmış genelde. Bu şekilde iltica talebinde bulunuyorlarmış. Yani Türkiye'de yaşayan biri olarak yani şunu söyleyebilirim. Hani tamam, Türkiye'de siyasi olsun, hukuksal, e, ekonomik, sosyal sorunlar var. Yani ülkenin genelinde var bu şekilde. Ama hani bir Türkiye'de işte e, e, sen Kürtsün diye hani birine böyle bir baskı veyahut da böyle bir ayrımcılık vesaire yok. Yani bu tamamen hani oraya giden insanların, tabii hepsi için geçerli değil. Yani hepsi bu şekilde söylüyor diye bir şey demiyoruz. Hani giden belli bir kesim için diyoruz. Giden belli kesim işte Kürt olduğu için baskı gördüğünü söylüyor ama böyle bir şey yani şu an bu şekilde böyle bir durumun söz konusu değil yani Kürtler için. Dördüncü konumuz ya dördüncü maddemiz belki de en önemli maddelerden bir tanesidir. E, Amerika'ya kaçak gidenlerin <clears throat> yaptıkları yayınlar ve oraya giden yani bin bir türlü pişmanlıkları diyebiliriz. Şimdi Amerika'ya gidenler yani kaçak gidenlerde şöyle bir şey var. E, sponsoru veyahut da tanıdığı vesaire birisi varsa, bir de siyasi bir sığınma alabilirse bu tanıdık ve sponsor aracılığıyla tamam yani bir şeyler yapabilir orada. Ama diğer türlü e, kaçak gidenleri için biraz işler karışıyor, zorlaşıyor daha doğrusu. Şimdi oraya kaçak gidenler e, kampta kalıyor. Kampta siyasi sığınma alabilirse bu sefer Amerika tarafından, devlet tarafından e, kaçak geldiği için bir cezaya, para cezasına tabi tutuluyorlar. Buna bond deniyor. E, bu kişiler bu bond'dan sonra normal Amerika'da bir hayata, sosyal hayata geçebiliyor ama şöyle bir sıkıntı var.
Burada bizim hani oraya gidenlerden öğrendiğimiz kadarıyla bu insanlar bond'dan sonra normal hayata geçtiklerinde e, çalışma izni olmadan bu şekilde yaşamayı sürdürmeye çalışıyorlar ve bu da büyük bir sorun teşkil ediyor Amerika'da. Hani çalışma izni olmayanların iş bulması büyük bir sorun orada. Ve bununla beraber de evde bulmak büyük bir sorun. Ee, sürekli Telegram gruplarında ev ve iş arayan insanlarla dolu, Türklerle dolu özellikle. Ee, New York olsun, New Jersey, New Jersey olsun. Hani burada özellikle yaşayanların sürekli işte ev arıyoruz, iş arıyoruz, ne iş olursa yaparız tarzı e, paylaşımları çok görüyoruz. Yani insanlara e, boş hayaller kurdurarak işte yollar şöyle güzel, şöyle açık vesaire diyerek hayatlarını e, perişan etmenin bir anlamı yok. Hani resmi yollar tamam zor, gerçekten zor. Hani ama en mantıklısı resmi yollarla gitmektir. Büyük bir mağduriyet olmaması için. Çünkü Amerika'da <clears throat> kaçak gidip çalışmak biraz sıkıntılı. Yani devlet buna bayağı bir yaptırım uyguluyor yani bu şekilde. Yani geçmişten bir örnek verecek olursak, yani beşinci madde olarak yani Afganlara örnek verebiliriz. E, iki bin yirmi yılında Afganistan'da bir değişim oldu, hükümet değişimi. Amerikalılar ve belirli ülkeler e, uçaklarla sınırlı insanı ülkelerine götürme kararı aldılar. Yani insanlar öyle bir duruma geldi ki uçakların kanatlarına, işte uçak kapılarının eşiklerine binerek gitmek istediler. Yani mümkün değildi böyle bir şey, böyle bir yolculuk yapılması. Ama insanlar nasıl bir şeyle karşılaş, nasıl bir hayat yaşıyorlarsa artık işte bu şekilde gitmek istediler ve maalesef hani görüntülerde izlediğimiz gibi havadan yere çakılan insanlar olmuştu. Gerçekten çok da şaşırtıcıydı yani bu, bu şekilde gitmeleri. Tabii e, Afganların bir yolu da işte İran üzerinden Türkiye'ye gelip Türkiye üzerinden de Avrupa'ya gitmek gibi bir şeyleri var. Ama bu da pek bazen mümkün oluyor, bazen mümkün olmuyor. Türkiye buna karşı, yani daha doğrusu Türk hudutlarında Avrupa'ya gitmek için e, gelenlere engel olunuyor. Bu da bu şekilde belirtmiş olalım. Bir diğer maddemiz, altıncı maddemiz ise e, Afrikalı insanlar. Maalesef e, Afrika ülkelerinde de yaşam biraz zor ve Avrupa'ya gitmek isteyen insanların yolları, yani insanlar yolları, yol arıyorlar sürekli Avrupa'ya gitmek için. E, bir bildiğimiz Fas üzerinden İspanya'ya geçmeye çalışan insanlar var. Bir de Türkiye üzerinden işte Yunanistan tarafına geçmeye çalışanlar var. E, Afrikalı insanlarda da aynı şekilde haberlerde gördüğümüz gibi e, botların batması sonucu maalesef hayatını kaybeden insanlar çok burada da. E, bununla beraber en son geçen gün çıkan haberlerde Nijeryalı üç genç, üç genç e, on bir gün boyunca bir geminin dümen palasında kaçak olarak e, seyahat etmişlerdi. Sonradan fark edilip hastaneye kaldırıldılar. E, artık insanlar nasıl bir yaşam içinde, yani nasıl bir yaşam içindeyse her şeyi göz alıp gitmek istiyorlar. Oradaki refahı, huzuru bulmak istiyorlar daha doğrusu. O şekilde onun, o amaçla gitmek istiyorlar. Yani son sözümüz olarak da hani şunu söyleyebiliriz. Her ülkenin Avrupa ve Amerika'daki gibi e, diğer ülkelere göre biraz daha rahat yaşam ve refah seviyesinin yüksek olmasını temenni ederiz. Yani bu insanların hakkı bu. Ama halkın bu konuda da gözünü açmasını, yani yöneticiler olsun, siyasiler veyahut da belli bir zümre rahat şekilde yaşarken neden kendilerinin bu durumda olduğunu sorgulamasını istiyoruz. Ee, inşallah yani bu bütün ülkeye, bütün dünyadaki ülkelere de e, refah seviyesi yüksek, yani huzurlu bir yaşam diliyoruz. Bu serimizi de bu şekilde kapatalım. E, bu konuyla alakalı başka bilgiler elde ettiğimizde de serinin ikinci partını, yani ikinci videosunu yapacağız inşallah. Herkese iyi günler diliyoruz.